Beni eve götürün. Yanımdan geçip gitmeyin.
Please.
Resmen kimse yardım etmiyor. Lola büyüdü.
Hello.
Çok soğuk. Bir battaniye alacağım. Karnım gurulduyor. Zavallı küçük kız. Ne? Bir lali dolar. Dondurma alacağım. Bir top vanilyalı dondurma lütfen. Ne güzel bir anlaşma. İşte buyur. Çok lezzetli.
Thank you.
Ups. Hırsız. O dondurmayı çaldın.
Mm-hmm.
Ben aldım. Polis. Burada ne geziyorsun? Onu bana ver. Alt attım.
Thank you.
Ve sen benimle geliyorsun. Bu benim dondurmamsa yorumlara yazın.
Mm-hmm.
Bu senin için. Nereye gidiyorsun? Olduğun yerde kal. Beni yakalayamazsın. Nasıl duracağım? Bu da kim? Saklan. Aa, görünüşe göre onu kaybettim galiba. Bu bir el işi için işe yarayacak. Hadi işe koyulalım. Köpük kağıt alıp süsleyelim. Birkaç kürdan alalım. Bir dikiş seti yapalım. Harika oldu. Ah, bu çok yakındı. Ateşin yanında ısınmak ister misin? Yaklaş. Bir sosisli ol. Teşekkürler. Hayatımda yediğim en güzel şey olabilir. Yağmur yağıyor. Ateş söndü. LaLiLu, bize bir barınak yapmamızda yardım et. İşte birkaç çubuk. Tam da ihtiyacımız olan şey. Onları taşımalıyım. Üzgünüm. İyiyim. Sana yardım edeceğim.
Thank you.
Üst üste yerleştir. Bir deste kirişi ekle. İşte bir battaniye. Üstünü ört. Taşıma zamanı. Çok yer var. Biz de içeri girebilir miyiz? Yatma zamanı. O benim battaniyem. LaLiLu, yardım et. İşte sana bir dikiş seti. Bir yama işi battaniye yapacağım. Hepsi bitti. Tatlı rüyalar. LaLiLu, yeni bir görünüme ihtiyacım var. Bir kot etek yapalım. Bir düğme boncuk alalım.
Nice.
Yama ile süsleyelim. Biraz leke yapalım.
Hmm.
Bir saç bandı daha iyi yapar. Gitme zamanı. Ne yapıyoruz? Planımıza sadık kalıyoruz.
Okay.
Şu şık kadına bak.
Hadi yapalım. Üzgünüm. Yırtıldı. Onu dikebilirim.
Okay.
Çok büyük bir şey değil. Bir bakın.
Wow.
İşte ödemen tatlım.
Thank you.
İyi şanslar. Bir yeteneğin var. Bak, beyaz giyen bir adam. Mia, sıra sende. Üzgünüm. Gömleğim. Bunu nasıl düzelteceğim? Ben hallederim. Bu yeni bir trend. Harika. Hak ettin.
Thank you.
Zengin olduk.
Ah.
Hadi eşit bölelim. Sonunda seni buldum. Şehrin en iyi moda stüdyosunda çalışmak ister misin?
Hmm.
Ne yapacağım? Bu senin şansın Lola.
Yes.
Anlaştık. Dikkatli ol.
Ew.
İçeridesin. Güle güle ezikler. Bir kutu alalım. Biraz Lego alalım. Bunu yetişkinler olmadan yapamazsınız. Pembeye boyayalım. Bir kaplama ekleyelim. Bir iğne eksik. Birkaç makara ve kontrol paneli ekleyelim. Kutuda paketleyelim. Bu kimin için?
Ah.
Nereden başlayacağım?
Hmm.
on iki saat içinde muhteşem bir elbise dik.
Mm-hmm.
Zaman şimdi başlıyor.
Okay.
Hadi çalışalım. Bunu yapabilirim. En iyi kumaşı seçelim. Kes, kes. Kalıp hazır. Şimdi dikme zamanı. Bu düşündüğümden daha zormuş. Bizsiz nasıl yapıyor? Ona yardım etmeliyiz. Haklısın. Burada çok para var. Bir dikiş makinesi alacak kadar. Satıldı. Sana bir sürprizimiz var. Bu da ne?
Wow.
Bu şimdiye kadar aldığım en iyi hediye. Bizi unutma. Yakında görüşürüz. Vakit kaybetmeyelim. Bu çantalardan neler var? Bir kıyafet dikelim. Mankenin üzerine saralım. Etek ucuna ekleyelim. Claire kesinlikle buna bayılacak. Lola uyuyakalmış. Ne?
Huh?
Kızlar, işlerinizi gösterin. Hadi gidelim. Beni bekle.
Hey.
Güzel stil ama bir şey eksik.
Mm-hmm.
Güzel ama tam olarak ihtiyacım olan bu değil. Peki sen ne yaptın?
Hmm.
Bir saniye. Bu çok utanç verici olacak. Tada! Harika. Harika bir iş çıkardın.
Wow.
Bunu senden beklemiyordum. Çok kabarık.
Mm.
Çok mutluluk verici. Üzerime giymek istiyorum. Nasıl görünüyorum?
Hmm.
Muhteşem. Müthiş Lola. Seninle gurur duyuyorum.
Mm.
Birincilik senin. Bizimle gel.
Okay.
Merhaba. Büyüme zamanı. Bu kumaştan bir üst istiyorum.
Kalıpları yerleştirelim. Çizgileri takip edelim. Dikme zamanı. Ben hallederim. Suni deri bir etek. Bir önlük lazım. Askılar ekleyelim. Çoraplar giydirelim. Bir iğne yastığı. Ben gerçek bir tasarımcıyım.
Yay!
Kıyafetimi seviyorsanız bu videoyu beğenin. Moda şovuna hazırlanma zamanı. Bazı kıyafetler dikildi. Ama eskizlerim var.
Oh.
En özgün elbiseyi dikmek istiyorum.
Yay!
Hadi işe koyulalım.
Yay!
Her şey karıştı. Basit bir şeyle başlayacağım.
Mm-hmm.
Bir dikiş daha. İşimi seviyorum. Şimdiden bitirdin mi?
Huh?
Bize elbiseleri göster.
Hmm.
Alın kızlar.
Let's go.
Bu şovu açacak.
Mm-hmm.
Şimdi Claire'in oldu. Onları geri koyun.
Hey!
Hayır, bu benim koleksiyonum. Ve sen kovuldun. Kapının nerede olduğunu biliyorsun. Yol ver. Bu adil değil. O elbiseleri ben yaptım. Ne oldu Lola? İşten attı. Bu nasıl oldu? Claire tüm koleksiyonu çaldı. İntikam zamanı. Hadi dükkanın camını boyayalım. Bu çok eğlenceli. Bunu hak ediyor. Lola ile uğraşmaması gerektiğini öğrenecek. Bize katılmak ister misin?
Huh?
Hayır. Teşekkürler. Aracın burada.
Oh.
İşte bu hizmet. Onun yüzünü hayal edebiliyorum. Ne yapıyorsunuz? Kaçın. Çöplüğe hoş geldin. <laughs> Hayalim gerçek olmadı. Ağlama tatlım. Ondan merhamet beklememeli. O hakkını geri alacak. Öyle demek istemedin. Peki nasıl? Daha iyi bir fikrim var. Kendi etrafında dön. Bir planın mı var? Bu makyaja ihtiyacım var. Burada ne gibi havalı şeyler var? Bir balon. LaLiLu, bana yardım et. Tabii ki. Üzerinde dener misin? Dar bir elbise. Biraz tayta ihtiyacım var. Ben de bir kıyafet alabilir miyim?
Huh?
Senin için de bir şeyim var. Bayıldım. Bir de gözlük dene. Şuna bak.
Wow.
Podyum modelleri gibi. Bir yeteneğin var.
Hmm.
Topuklu ayakkabılarla yürüyebilir misin? Bir dene. Bacaklarım beni pek dinlemiyor. Bir model gibi görünüyor muyum? <laughs> Biraz pratikte harika olacaksın. Pratik yapmaya devam et. Ben gitmeliyim. Yeni bir görünüme ihtiyacım var. Ölçüleri alalım. Elbiseyi süsleyelim. Ne kadar çok, o kadar iyi. Saçını yapma zamanı.
Thank you.
Teşekkürler LaLiLu. Sahneye çık kızım. Tasarımların muhteşem. Yardım etmekten mutluluk duyarım. Bu kamyon nedir burada?
Bu şovun bir parçası mı? Muhteşem bir giriş. Claire, ne düşünüyorsun? Ne harika bir görünüm. Dergi kapağı için birkaç fotoğraf.
Yay!
Bu da ne? Bu bir moda şovu. Ve tasarımcı Lola.
Hey!
Defol. Buraya ait değilsin. Hadi gidelim. Güle güle. Şu tren muhteşem. Kesinlikle göz kamaştırıcı. Manşet haberi. Bana dokunma. Çak bir beşlik. Ne bekliyorsunuz?
Yay!
Onu tutuklayın. O nerede? İşte orada. Ben de sizinle geliyorum.
Oh, okay.
Dur.
Oh.
Görev tamamlandı. Hanımefendi. Evet, tasarımları çaldı.
Hmm?
Bu doğru değil.
Yes.
O benim elbiselerimi aldı. Ona inanmayın. Bu çok kafa karıştırıcı.
Hmm.
Buradaki gerçek kötü kim? Oh! Kelepçem yok. LaLiLu, yardım eder misin? Elbette. Bir kanca bulalım. Bir zincir ekleyelim. İşte, al bakalım.
Thank you.
Tutuklusun.
Oh no.
Ben hapse girmek istemiyorum. Yürü. Kaçmana izin vermeyeceğiz.
Yeah.
Karakola geliyorsun ve nazik ol. Yürü.
Hey!
Siz harikasınız. Dergi kapağındasın. Ünlü oldum. Ve zengin.
Mm. Yay!